Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz Asus R O G Phone dokuz Pro ile oyun testi yapacağız. Oyunlardan Snapdragon sekiz Elite ile nasıl bir performans gösterebilecek ve ısı değeri olarak bizlere nasıl bir sonuç gösterebilecek? Hadi gelin yakından bakalım ve performansını değerlendirelim. Öncelikle Asus R O G Phone dokuz Pro'dan bahsetmek istiyorum. Cihaz gerçekten tam bir oyuncu telefonu diyebiliriz. Asus zaten R O G serisiyle oyunculara özel ürünler üretiyor. Bunu mesela IKEA tarafındaki ürünleriyle de görmüştük. Gerçekten güzel ürünler, tasarımıyla olsun, işlevselliğiyle olsun tamamıyla oyuncular için üretilmiş yapıda materyalleri bulunuyor. Gerçekten güzel. Özellikle şu arkasındaki bu detaya ben bittim yani. Gerçekten hani şu yani bir telefon tasarlamam gerekse şunu eklerdim ya. Muazzam güzel olmuş. Hatta bunu e, pil testi tarafında buradan gösterelim pilini. Bu gerçekten dehşet bir tasarım ya. Ben çok hoşuma gitti bu. Yani bu detay için telefonu alırdım yani. Gerçekten çok güzel. Kamera paketi bu tarafta ve biraz yüksek. Elinizle tuttuğunuz zaman çok rahatsız etmiyor. Neden diyecek olursanız zaten eliniz biraz da buralarda kalıyor. Aşağı kısımlarda kalıyor. O yüzden o kadar da rahatsız etmediğini söyleyebilirim. Arka tarafında bahsettiğim gibi yani oyuncular için çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada Asus R O G'nin logosunu görüyoruz. Yan taraflara geldiğimiz zaman burada çok güzel sade bir tasarım var. Sanki diyorsunuz hani burada sadece iki buton var. Ses açıp kapama, telefonu kapatıp açma butonu var diye sanıyorsunuz ama yanılıyorsunuz arkadaşlar. Bu telefonun üst kısmında tetik butonları bulunuyor ve sadece bunlar buton değil. Yani aslında Apple'ın cihazlarında gördüğümüz haptik titreşimler ile buton hissiyatı veriyor. Mesela iPhone yedi kullananlar bilir. Telefonu kapattığınız zaman telefonun oradaki home butonu aslında bir buton değil. Haptik titreşimlerle birlikte onu bir buton gibi hissetmenize yardımcı oluyor telefon. Bunda da aynı şekilde yukarıdaki tetik butonları sizlere güzel bir şekilde yardımcı oluyor ve oyunlarda keyifli bir şekilde deneyim sağlıyor. Alt kısma geçtiğimizde de oyun oynarken şarj edebilmeniz için ve bu aparatı da kullanabilmeniz için size güzel bir port verilmiş burada. Porta takıyorsunuz. Telefonu yerleştirdikten sonra oyun oynayabilirsiniz. Yani biraz rahatsız ettiğini söyleyebilirim beni. Hani o kadar rahat bir deneyim sunmadığını söyleyebilirim ama gördüğünüz gibi çok şık bir tasarımı var. Performans olarak ne kadar etki ediyor buna da yakından bakacağız. Ayrıca böyle stand gibi de kullanılabiliyor. Yani güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Hani ekstra bir aparat olarak bence kullanışlı. Buradan kulaklık ve mikrofon girişi de bulunuyor. Bilmiyorum yani ben kullanmazdım sanıyorum ama mobil oyun tarafında çok fazla vakit geçiriyorsanız bence ihtiyaç olabilir tabii ki. Çıkaralım. Çıkardık. Çıkardıktan sonra kenara koyalım. Bunu deneyeceğiz. Yani böyle bir on beş yirmi dakika oynayalım. Biraz böyle top seviyeleri görelim. Ondan sonra onu da kullanalım. Bakalım ne kadar etki edecek. Özelliklerine de yakından bakacak olursak şuradan bir menüyü açayım direkt olarak. yirmi dört gigabaytlık bir RAM'imiz var. dört nokta üç gigahertz'lik bir C P U, bir terabayt hafızamız var. R O G Phone dokuz Pro olarak geçiyor. Android on beş ile geliyor. yüz seksen beş hertz AMOLED bir ekranımız var. Cayır cayır bir ekran olduğunu söyleyebiliriz. Yani gerçekten güzel bir ekran yapısı kullanılmış. beş bin sekiz yüz miliamperlik bir bataryamız bulunuyor ve bu şekilde Snapdragon sekiz Elite bulunduğunu da söylemiştik. Hadi gelin P U B G testimize yakından bakalım. Buradan da bir kronometremizi başlatalım. Kenara koyalım. Başlangıç değerlerimizi söyleyelim. yüzde kırk ikilik bir bataryamız var. Arka tarafı çeviriyoruz.
Bakalım ısı değerimiz ne kadar? otuz bir dereceler, otuz iki, otuz bir nokta bir dereceyi gördük. yirmi yedi, yirmi dokuz, yani şu an gayet serin bir konumda diyebiliriz. Şimdi Graphics and Audio kısmına geliyoruz. Burada Smooth Grafik ayarlarında Ultra Extreme Frame Rate'i açtık ve Manual Adjust kısmından Current'ı yüz yirmiye getirdik. Tabii ki bu oyuncu telefonu olduğu için yüksek bir yenileme hızı bulunuyor. Refresh rate'imizi buradan yüz altmış beş hertz'e aldık. yüz altmış beş hertz ekranımızı kullanabiliyoruz. Buradan tekrar geliyoruz ve kronometremizi açtıktan sonra oyunumuza başlayabiliriz. Böyle açtığınız zaman Game Engine açılıyor ve buradan Air Trigger vesaire gibi ayarlarınızı yapıyorsunuz. Hadi gelin bakalım ücretsiz mermi servisimize başlayalım. iki dakikayı geride bıraktık bile. Yani ya ekranın bu akışkanlığı gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani mesela günlük hayatta başka bir altmış hertz değerine sahip telefon kullandığım zaman aradaki farkı çok bariz bir şekilde anlayabiliyorum. Yani yüz yirmi hertz'i deneyimledikten sonra veya doksan hertz bile olur yani. Gerçekten o kadar fark ediyor ki altmış hertz'e vesaire geçince insan gözü direkt olarak kıyaslayarak seçiyor ikisinin arasındaki farkı. Yenileme hızı minimum yüz yirmi olmalı yani. Yüksek yenileme hızına sahip olmayan bir telefon o kadar keyif vermemeye başlıyor bir süre sonra. Özellikle de bunları deneyimledikten sonra. Başlangıç için güzel malzemelerimiz yok ama birini öldürecek kadar güzel malzememiz var. Yukarıdaki butonları da gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz. Bana ters geldi ve ben sağ tarafı ateş etmek için kullanırım normalde ama benim biraz tersime geldi. Atlayalım bakalım. Mermilerimizi bir reload edelim. Bu aslında yerlerini belirleyebiliyorsunuz. Bakalım. Aynen bu şekilde açtık. Ee, buradan Air Triggers kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yerini mesela ben değiştirmek istiyorum. Buraya gelsin. Bunun yerini değiştirmek istiyorum. Buraya gelsin diyorsunuz. Tam tersi duruma geliyor. Rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Mesela az önceki gibi değil. Tam benim istediğim kıvama geldi oynanış noktasında. Bir de birini bulursak çok daha rahat edeceğiz gibi geliyor. Ekran tarafında tek eleştirebileceğim nokta ne olur diye bakıyorum. Gerçekten eleştirecek bir durum bulamıyorum yani. İşlemci tarafında da, ekran tarafında da, yani fabrikada neyin iyisi varsa getirin arkadaş demiş ya. Toparlıyoruz. Bir çok güzel bir telefon toparlıyoruz. Ne var ne yok getirin demişler. Muazzam bir telefon var yani. Eğer hani Android tarafında bir telefon alacaksanız ve farklı olsun istiyorsanız, yani artık telefonların tasarımı da özellikleri de birbirine benzemeye başladı. Böyle değişik özellikleri göremiyoruz. Çünkü hani kullanıcıların istekleri vesaire hani oturmuş durumda geçmiş zamanlara göre. Daha farklı şeyleri denemiyor firmalar. Fakat işte Asus olsun, Nubia olsun vesaire bu tarz firmalar farklı farklı e, yapılar deniyor. Farklı farklı yapılar deneyerek de bizlere çok güzel deneyimler, çok güzel cihazlar kazandırmış oluyorlar. Şahsen ben çok beğendiğimi söyleyebilirim bu cihazı. Arkasındaki o L E D kısmı olsun, altındaki bu şarj girişi olsun vesaire. Benim çok hoşuma gidiyor bu tarz ince detaylar. Çünkü oyuncusun. Burada şarja taktığın zaman oynaman sıkıntı olabilir. Fakat buradan şarja taktığın zaman çok rahat bir şekilde şarjdayken oyun oynayabilirsin. Eğer ısınırsa da buradaki soğutucun var yani. O kadar basit. Burada birisi var mı acaba? Kimse yok gibi ya. Ya buradan alınacak her şey alınmış ve gidilmiş sanıyorum. Bunu mesela G T A vesaire oynayacaksanız birine gaz birine fren koyup veya başka bir oyunda kullanabilirsiniz. Bunu özelleştirebilmek de gerçekten güzel bir özellik. Evet, yaklaşık bir on dakikadır oynuyoruz. Birazdan onuncu dakikada olacak. Bakalım Nasıl bir ısı değeri elde edeceğiz? Evet, onuncu dakikaya geldik. Bir şarjımıza bakalım. otuz sekize düşmüş şarjımız ve ısı değerlerine geldiğimiz zaman o kadar ısınmamış gibi gözüküyor. otuz sekiz dereceler, otuz yedi nokta altı. Yani çerçevenin çok ısındığını hissediyorum. Yani otuz altı, otuz altı nokta sekiz, otuz altı, otuz yedi buçuk. Bu en sıcak buralar herhalde. Yani otuz sekiz dereceleri görmedik diyebilirim. otuz yedi buçuklar civarında ısı değerimiz var. Bakalım şurada aa, birisi bizi öldürmeye çalışıyor. Çok az canımız kaldı. Allah, test yapacağız diye. Heh, gidiyorduk. Hiç silahımız kalmamış. Son mermimizi arkadaşa hediye ettik. Her şeyimiz tamam. Biraz sağlığımızı basalım. Oo, ileride güzel bir loot düştü. Hızlı bir şekilde loot'a doğru gidiyoruz. Kimse almadı sanıyorum. yüz yirmi F P S alıyoruz. kırk derece işlemci sıcaklığımız. C P U yüzde otuza çalışıyor. G P U yüzde elli dört vesaire gibi değerler görüyoruz. Allah, bu bizi öldürür. Bayağı sıkıntı bir yere düşmüşüz ya. Sakin sakin takılıyoruz da. Deli dehşet bir yere düşmüşüz ya. Herkes birbirine sıkıyor falan. Bu oyuna ne zaman at geldi arkadaş? Bildiğin at süreceğim. Allah Allah, ben ilk defa görüyorum bunu. Biz bayağı dışarıda mı kalmış? O iyi. Güzel yerdeyiz yani. Bunda da mesela turbo yok yani. Evet, yavaş yavaş ısınmayı hissediyorum. Elde tutamayacak kadar bir ısınma yok. Veya yirmi yirmi beşinci dakikada hani sonlara doğru biraz takalım. Nasıl bir performans gösteriyor? Nasıl bir ısı değeri sağlıyor bizlere? E, bunu merak ediyorum açıkçası bu fan. Çünkü ekstra bir aksesuar. Yani yanında gelmediği zaman veya bunu kullanmadığınız zaman nasıl bir etki gösteriyor bilemeyeceğiz. Bu ikisini değerlendirmek adına videonun yarısında takmayı düşünüyorum. yirminci dakikaya vesaire geldiğimizde bir bakalım ne kadar bir etkide bulunacak. Yani ben bayağı bir faydasının olacağını düşünüyorum. Çünkü e, büyük bir fan yani. Buraya geldik. Yavaş yavaş insanlar zaten buraya gelecektir arkadaşlar. yüz yirmi F P S sabit bir şekilde alıyoruz. Yani maksimum alınabilecek F P S alıyoruz. Bir lag oldu sanırım az önce. Sanırım internet tarafında bir lag olabilir veya pingimiz biraz bazen yükseliyor sanırım. Sol tarafta bir sesler geliyor. Aha, evet, sıradaki sen. Tamam, onu da aldık. Var mı başka? Var mı? Çok güzel bir alana indik. Evet, yirminci dakikadayız. Bakalım nasıl bir değer alıyoruz. kırk derecelere ulaştık. Gördüğünüz gibi kırk küsür derecelere gördük. iki üç dakika daha oynayalım. Da yüzde otuz dört bir pil durumumuz var. Şöyle göstereyim, yüzde otuz dört. kırk iki dereceye çıktı işlemci sıcaklığımız. Şuralar shelter taraflara gidilebilir bence. Daha güzel bir silahımız yok mu? A K M alalım. Yerimiz kalmamış. yedi altmış ikilikleri alalım. Şununla da bir silah değiştirelim. Mini alalım. Alan da şansımıza buraya daralıyor. Yani güzel bir oyun oldu yani. Ben eğlendim. E zaten telefonun katkısı çok büyük bunda. Çok akıcı bir ekranı var. Çok verimli bir işlemcisi var. Ve günün sonunda size böyle güzel bir deneyim yaşatabiliyor. Bu arkadaşı mesela çat diye alnının çatından vurabildik. yirmi üç dakikalara geldik. Yani yavaştan oyun bitiyor. Önce şuna bakalım. kırk iki derece gösteriyor. Biz de buradan bakalım, teyit edelim. Dışarıya vuran sıcaklık otuz dokuz. Yani kırk dereceler civarında. Tamamdır, bağladık. Aktif Cooler'ı bağladıktan sonra ekstra iki tuşunuz daha oluyor. Bu tuşları da konumlandırıp kullanabiliyorsunuz. Ama ben yukarıdakileri kullanacağım. Nasıl bir soğutma performansı bizlere sergileyecek? Biraz ses rahatsız edebilir. Çünkü gerçekten sesli bir e, çalışma yapısına sahip. yirmi beşinci dakikaya yaklaştık ve oyun da yavaş yavaş bitiyor diyebilirim. Şuradan bu arkadaşı, sen misin arkadaş? Tamam.
Direkt tekte aldık, gördünüz. Yani oynanış bakımından ergonomik olarak o kadar fazla etkilediğini düşünmüyorum. Biraz kaba bir cihaz. Oyun performansına olacak etkisini göz önünde bulundurursak idare edilebilir. Yani profesyonel bir oyuncuysanız, e, bu oyunda dereceler yakalıyorum diyorsanız bence kullanılabilir. Bunun MagSafe'li olanı var vesaire, böyle farklı yapıdaki kullanım senaryoları var. Şurada bir mermi sesi geliyor. Bakalım. Ha şurada. Tamam, geçmiş olsun. Attığımı vururum. Bu kadar basit. O gelen ne? O arkadaş da mermi desteğinden faydalanmak istiyor. Gördüğünüz gibi gerekli yardımı yaptık. Burada bir arkadaş var. Oo güzel. Ya uzaktan tık tık yani seçmece. Nasıl hallettik hepsini? Paket. Paldır küldür indir. Hepsini hallet. Başka kaldı mı? dokuz kişi kaldı. üç kişi bizden var. Etti size altı kişi. E, alan daralıyor. Alanın içine girelim. Aa, şurada da bir arkadaşlar var. Şurada da bir tane vardı da nereye gittiler bilmiyorum. Onların yanına hızlı gidip hızlı teslimat yapma adına drive diyeceğim. Yani otuz sekiz derecelere düşürdü. Şu an anlık olarak aşağı taraftan e, izleyebiliyorum. Şu arkadaşı da aldık mı? Alamadık. Onu aldık. Nerede sıradaki? Seni bir hakkın rahmetine kavuşturalım. Güzel, altı kişi kaldı. üçü biziz. Şu ileri doğru giden bir arkadaş vardı. Sanırım bir tanesi o. Yardımcı oluruz her türlü. Bilirsiniz ben yardımcı olmayı severim. Özellikle de mermi konusunda ücretsiz olarak P U B G oyuncularına yardım ediyoruz. dört kişi var. üçü biziz. Bakalım bir kişi daha olması lazım. O arkadaşa da selam verdikten sonra otuz sekiz dereceye düşürdü. Bence hani iki üç dakika içerisinde güzel bir performans. yüzde otuzluk bir şarj değerimiz bulunuyor. Bu arkadaşı da çıkaracak olursak yani faydası olmuş mu? Gördüğünüz gibi yani arkası gerçekten soğumuş. Bunun da arkasını ölçelim mesela. Bu da bayağı soğuk bir yüzey. otuz iki nokta iki derece. Bu tarafa geliyoruz. otuz dört nokta yedi derece. Yani en sıcak yeri otuz dört dereceler. otuz dört nokta iki. Yani işlemci sıcaklığının büyük bir çoğunluğunu kasaya yayılmasını öncelikle önledi. otuz altı dereceleri gördük. Bunun da üstünü göremiyoruz. otuz altı dereceleri gördük. Bu şekilde. Evet dostlar, geldik videonun sonuna. Bu telefon hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Ben gerçekten severek kullandım. Oyun performansını gerçekten beğendim. Bu telefonu bize sağladığı için Tekno Mehmet'e teşekkür ederiz. Açıklamalar kısmından Tekno Mehmet'in sosyal medya linklerine de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.